Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok güzel bir ürünle karşı karşıyayız. Epson EF22B adlı projeksiyon cihazı. Şimdi bu ürüne projeksiyon cihazı demek biraz haksızdır. Çünkü bu ürün bir akıllı mini laser projeksiyon TV cihazı. Neden biz böyle dedik? Projeksiyon cihazını biliyorduk. Bir kaynak bağlıyorsunuz ve bu kaynaktaki görüntüleri duvara yansıtabiliyorsunuz. Şimdi bu Epson'daki bu ürünü bu olay biraz daha farklı. Çünkü bu ürünün içinde Google TV entegre edilmiş durumda. He, bu ne demek istiyorum? E biliyorsunuz Android Box'lar var, normal bir LCD televizyona bu Android Box'a bağladığınız zaman bir Android TV veya bir Google TV entegresini sağlamış oluyorsunuz. Yani buradaki Netflix'i, Amazon'u veya Google'ın uygulamanı televizyonda yansıtabiliyorsunuz. Yani televizyonunuzu akıllı hale getiriyor. Bu özellik bu projeksiyon cihazının içine var yani dolayısıyla akıllı bir projeksiyon cihazı. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum. Google TV'den bahsettik. Google TV söyledik. Android TV demedik. Android TV başka bir şey, Google TV başka bir şey. Google TV'de Chromecast özelliği var, Google Search özelliği var. Dolayısıyla bu ürün aynı zamanda bir eğlence istasyonu. Arka tarafa baktığımız zaman HDMI girişi var, USB girişi var, Jack girişi var. Bunlar size ne sağlıyor? Mesela bu HDMI ARC özellikli. Burada hem görüntü hem sesi aktarabiliyorsunuz ARC'dan dolayı. USB bağımsızdan bir USB bellek takıp içeriklerinize yansıtabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Ekstradan üründe 2 adet 5 watt hoparlör var ve filmlerinizi bu hoparlör üstünden çok da güzel bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Ürün bin bir parlaklık sunuyor. Bu size az gelebilir ama fazlasıyla yeterli. Çünkü Epson'daki bin numaralık parlaklık diğer ürünlerle kıyaslanmayacak kadar farklı. E, 3 LCD teknolojisine sahip ve lazer bir e, ürün. Lazer olmasının bir avantajı 20 bin saatlik bir kullanım sunması. Yani bu ürün yaklaşık 10 yıl boyunca rahatlıkla kullanabiliyor olması. Yaklaşık 3 kilogram ağında olan bu ürün en büyük özelliği otomatik odaklama yapabilmesi ve trapez ayarlarında otomatik olarak yapması. Dolayısıyla bu ürünü nereye koyarsanız koyun görüldüğünüz her zaman dikdörtgen şeklinde olacaktır. Daha fazla bilgi için lütfen sitemizi ziyaret edin.